Oo, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber tekrardan videolarımıza dönüyoruz. Biraz mola vermiştim çünkü arkadaşlar, ne bileyim böyle bir dinlenmem falan gerekti. Ödevlerim vardı, onları yapayım derken zaman kalmadı. FIFA Mobile ile başlayacağız. FIFA Mobile ilk videom FIFA Mobile için. Daha önce de hiç FIFA Mobile oynamadım. Yani oynadım ama videosunu hiç çekmemiştim. DLS oynadım, çektim. DLS'yi arkadaşlar bitirdim. DLS'yi artık oynamayacağım. Sezon bitti diye hatta video da attım. Son All Star maçını atacağım DLS'nin. Sonra video tamamen bitiyor zaten. Yani bölüm tamamen bitecek. Bölüm bittikten sonra da zaten kornerle başlayacak. Medipol Başakşehir. Biraz sesini kısalım. Oyunumuzun fullmüş. Bu arada ben de daha önce FIFA Mobile oynadım. Kadrom mükemmel mükemmel, bakarsanız görürsünüz. Vedat Muriç eskilerden kalma bir kadro ya. Şimdi ne oyuncular var ne oyuncular. Mitchell. Şu şey Marshall'ın yanlış hatırlamıyorsam kimle adı alınmıştı? Büyük bir takımla he. Barça mı Inter mi ne alan işte istemişti de işte Barça kabul etmemişti, almamıştı. Hayvark 1-0. Sevinmiyorum ben böyle gollere çünkü yani ne bileyim basit goller ya bunlar. Böyle bir şahane bir gol atınca öyle seviniyorum ben de. Girifto attı Vedat Muriç'in önüne. Vedat. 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 Kaleyi terk etti. Fofana. Topalarda gol. Aşırtma deneyeyim dedim. Sekti zaten, Fofana da gol attı. Ya Başakşehir bence basit. Şampiyonlar Ligi mi oynasak acaba ya? Konferans Ligi'ni bir bitirelim zaten. Basit bir video. Her maç zaten 60'ta başlayacak. 60'ta 4-5 dakika falan oynayacağız zaten. Gene Declan Rice. Bu arada Rice'ı hiç sevmiyorum. Sadece kartı çıkmış, onu oynatalım. Declan Rice. Abi o topu da atamayan ne bileyim yani gerizekalı falandır büyük ihtimalle. Kappa'yı oynatalım. Pedro Gonçalves'imizi oynatalım. Böyle bir kadro dizilişi. Victor Pizzi, Steven Okaka. Okaka'dan top kaybı. Bukayo Saka, Saka oynadı. Declan Rice. Rice'dan Vedat Muriç. Muriç. Kalecinin açılmasını bekledi Vedat. Gene aşırtma, gene olmadı. Abi ben aşırtmayı niye deniyorum? Neyse ki en azından değişikliklerimizi yaptık hemen. Pedro Gonçalves, Pedro Gonçalves, Pedro, Pedro, Pedro Gonçalves, Pedro Gonçalves. Volkan iyi kurtardı bu arada, helal olsun Volkan.
Kapari. Kapari. Vedat Muriç'e. Vedat. Vedat. Ne? Lan girdi sandım. Şok oldum. Neyse böyle devam. Dante. Aha Lemort Dante. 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 FIFA Mobile nasıl miga? Garimiga garimiga. Vedat, Vedat, Pedro ve gol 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 ve gol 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 le le. <laughs> Sevinmek yok, sevinmek yok. Ben bir şeye bakacaktım. Yok bu değil, bu değil. Şunu açayım ben direkt. Şunu açayım ben direkt. Bitti. 3-1. Başakşehir. O. BFK. BFK'ymiş lan, ben Başak diye bekliyorum. Bilemedin Şafak. Başak. Şafak. Bilemedin. Şafak. Bir Başakşehir maçını bir daha oynayalım ya. Başakşehir'le 75'ti. Arkadaşlar Başakşehir niyeyse sarıyor ya. İlk Türk takımları sonra yardırıyoruz içeri. Bam bam bam. Ya Başakşehir ya fazla acımıyor. Acı, yani Başakşehir taraftarlarım vardır umarım. BFK maça başlayacağız. Direkt nereye atacağını biliyorum. Şuraya vere. Lan niye o top oraya kadar uçuyor ya? Hacı Vargayt, Fofana, Dalgaş, Girifto, Girifto, Duarte koştu. Saka, Saka, Bukuyor, Bukuyor, Saka. Ya abi gene aşırtma denedim. Bu kez vurmadı. Vallahi da billahi da vurmadı ya. Hacı Vargayt. O zaman şunu bir yes. Yaz Deslan. Abi ne çıkardın lan? Volkan. Of babacan, of babacan, Volkan babacan. Dalgaş offside. Şu bir. Niye böyle bir şey yaptım? Biraz daha girseydim çünkü offside direkt vurayım dedim. Tam şu bölge yani penaltı noktasını geçince offside. Tolga Ciğerci. Dalgıç. Dalgıç. Attım. Nereye attım? Neuer, Neuer. Yok yukarı. Sen gir. Carles Puyol girsin. Vedat Muriç girsin. Hacı Vargayt 2-0 ama. Ben atmadım lan gol, otomatik olarak kendisi attı. Ama hiçbir şey işlemeyecek ya.
Pas vermiş lan. Asist Ferdi'den, gol Vedat'tan. Bitti. Arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam Fofana Lille mi ne gidecekti? Tabi başka bir takıma, Leicester'a gitmesi vardı. Leicester'da mıydı lan? O adam hangi takımdaydı? Everton mu neydi galiba, hatırlamıyorsam. Şimdi bir Fiorentina'nın bir içinden geçeyim mi ya? Yok ya. Oo, işte o beklenen kulüp. Hangisini seçtim? O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik.
Ne oldu lan?
Oo, yapma yapma. Ajax, Liverpool. Napoli vardı lan bir de bu grupta. Ajax, Liverpool, Napoli işte. Napoli yerine Apel mi koymuşlar? Gel lan Liverpool. Acımam yok. Yok. Yardır yardır. Ole yardır yardır. Arkadaşlar, biraz hastayım. Sesimden zaten anlamışsınızdır. Gene benim gibi bir şeyim ya. Bu arada burnum akıyor. Öyle. Evet, maça başlayacağız. Liverpool. Bir dakika, hemen geliyorum. Oyun kendi kendine başlasın hemen. Maça başladık. Hacı Vargas. Vargas. Attım hemen. Ya nereye atıyorsun ya? Fabinho hemen aldı topu Fabinho. Fofana. Henderson. Henderson ne dersin? Hemen kullandı lan. Değil mi? Aa, Salah. Hemen kullandı lan. Hemen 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 ben hemen adamı hata çektim, hemen oynarım. Abi adam bomboş kaçacak ya. Bir topu kapsam. Bir kafa Nolanda Neuer. Nolanda Neuer dedim bak. Son anda Neuer. Neuer'den mükemmel bir kurtarış. Jota'nın küçük boylu. Jota. Uy, Dalgaş. Çeke. Yakaladık. 2'ye 2, 2'ye 0 yakaladık Liverpool'u. Liverpool. Vargas 1-0, 1-1. Burası Kadıköy. Biraz Liverpool'a gol atayım da sevineyim ya. Liverpool büyük takım. Havan gücü. Sapari. Svanberg. Svanberg'i mi sokayım? Dalgaş. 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 Uzaklardan Alisson. Deneyeceğim ama bir tane daha Vedat girsin, Vedat'la deneyeceğim. Vedat iyi vuruyor. Abi ne yaptınız? Dur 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 dur. Fabinho vurdurtma vurdurtma.
Ward. Ay ay nesiniz? Alisson. Delirtme adamı lan. Arkadaş adam ne kurtarıyorsa artık bugün ha. Hocam faul. Dalga gol. 84. Derken 84. Hadi başla Liverpool başla. Hemen iki defa alalım. Thiago'dan Vedat'ımız alır. Ya abi ya of, üf. Atacaksın at be Liverpool. Hadi size şans da vereyim at. At hadi ne olur at. Hocam hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yoktu ya. Siz niye faul veriyorsunuz Liverpool'un atağını kesiyorsunuz. Alexander Arnold ne yapıyor lan? Lan dur. Hocam ne alaka? Hocam ne alaka ya? Lan artık geliyorsan gel be. İki defte basmıyorum hadi. Kale de bomboş hadi. La abi bunlar harbi gerizekalı. Allah belamı versin bunlar harbi gerizekalı ya. Neyse şu adama bir atalım hemen vursun o da. Abi bomboş kale lan. Orta açta kafa vursa gol. Liverpool kafayı yemiş. Ay. Ay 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 ay. Ajax gel. Ajax'a 6 yemiş. Napoli. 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 Kim Min-jae. Arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu da Napoli'ye gidiyormuş. İddialar büyük. Napoli. 2. Biz de Napoli'den Belotta'yı alacak. Belotta. Belotti. Belotti. Abim dönmedi dönmedi bu gece dönmedi. Hatay. Algaş. Arkadaşlar izleyin, bu benim Turan taktiğimdir. Şaka şaka. Başlayayım mı taktiğe? Bergüş. Top rakipteyse böyle yapacaksınız. Atak başladı diyelim. Girifto. Hop. <laughs> Ve gol. <gasps> Michel helal lan kaleci. Dalgaş iyi vuramıyor ya. Girifto açtı ortasını. Dante vuracağım. Topun. Acun Ilıcalı. Hemen bakın şöyle bir şey yapacağız. Hemen alacağız.
Tüm kadro atağa çıkması bu arada. Doh doh yapma, doh yapma adam. Ya Doh oyunu kastırdı ya. Bot oyunu kastırdı bot. Şaka şaka, Doh abimizdir ya. Tadic, Dusan Tadic. Liverpool'un atamayacağı golü atacak adamlar. Timber ne yapıyor Joe Timber? Şimdi izle. Ya bırakmayacaktım oraya ya. Gel içe vur hadi var guys. Let's go bebeğim. Let's go bebeğim. Pedro Gonçalves gir oğlum oyuna. Biraz yapayım mı? Show yapayım mı size? FIFA Mobile. FIFA Mobile videoları arkadaşlar bence sarar. Gravenberch, Tadic, Dusan Tadic, Declan Rice, Rice'dan Fofana, Fofana'dan Mitchell. Oba Vedat Muriç. Bir tane efsane bir gol geliyor arkadaşlar, izleyin. İzleyin. İzleyin bu golü. İzleyin. Pas. Pas verme. Adamın ismi geliyor. Kaleci neymiş şimdi kaleci? Dante gir alama giremedi lan. Anam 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 anam. Yemeyiz yemeyiz yemeyiz. Svanberg. Svanberg, Vedat Muriç. Vedat Muriç 2-1. Vedat Muriç. Gol Vedat Muriç. Çok klas bir gol. Ajax'ı da yani 2-1 tokatlamazsın Yiğit abi. Alvarez, Alvarez. Şimdi kırmızı kart yiyeyim mi? Bakın bunlar da atamaz onu. Bu golün aynısını bunlar da atamaz. Mitchell girme, girme abicim girme. Neuer çıktı vurdu lan. Aferin lan Neuer. Nesin lan sen? Abi adamlar gol atmak için <laughs> her şeyi yapıyorlar. Hop kaleye dönelim. Hocam bitirir misin? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.